Yarimi sardım.
Çağrı Makina saygılarımla Aydın'ı sundu.
Tümbak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi.
Tümbak'ın sunduğu Sektörel başlıyor.
İyi haftalar değerli izleyenler. Bir Sektörel'de yeni bir haftada daha merhaba. Bugün çok özel mutfak ve sofra grubu ürünleri tanıyacağız. 1945 yılında Ahmet Gürses tarafından kurulan beyaz eşya, elektronik, mobilya, otomotiv gibi birçok noktada faaliyet gösteren Gürses Şirketler Grubu 1,5 yıldır züccaciye noktasında da hizmete başladı. Gürses Şirketler Grubu bünyesindeki GRS Dayanıklı Tüketim Malzemeleri Şirketi'nin satış müdürü Kayhan İnan bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Nuray Hanım.
Öncelikle Gürses Şirketler Grubu bünyesinde GRS Dayanıklı Tüketim Malzemeleri olarak 1,5 yıldır faaliyettesiniz.
Evet.
Züccaciye anlamında, mutfak ve sofra ürünleri anlamında çok anlamlı özel ürünler üretiyorsunuz.
Özel ve ayrışan ürünler üretiyoruz.
Evet. Öncelikle Gürses Şirketler Grubu'nu tanıyalım. Ondan sonra GRS'ye gelelim ve ayrıntıları paylaşalım izleyenlerimizle.
Gürses Şirketler Grubu 1945 yılında ilk ticari faaliyetine başlayan, şu anda da farklı ticari alanlarda faaliyetlerine devam eden bir şirketler grubu. Biz de az önce söylediğiniz gibi GRS dayanıklı tüketim olarak bu Gürses Şirketler Grubu çatısı altında işi gücü sadece mutfak gereçleri ve sofra grubu ürünleri olan, tamamen doğal, gücünü doğadan alan, çevreye duyarlı ürünler üreten, kendi markasıyla üretim yaptıran bir firmayız, grup şirketiyiz.
Şimdi dayanıklı tüketim malzemeleri derken züccaciye alanında 1,5 yıldır hizmete başladınız.
Evet.
Bu yöndeki eksiklikleri ihtiyacı gördünüz belki ve özellikle insan sağlığına ve çevreye önem veren ham maddeleri kullanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yıllardır son zamanlarda özellikle kanser olma riski her geçen gün oranı artıyor.
Tabii, tabii.
Bu anlamda ürünlerinizin ham maddesi çok önemli. Bütün ayrıntıları bugün konuşacağız. Ürün gamınızda neler var diyelim öncelikle.
Şimdi öncelikle söylediğiniz gibi ürünlerin ham maddesi son derece önem arz ediyor. Gelişen dünya koşullarında kullandığımız Özellikle beslenirken, gıda ve içecek hazırlarken kullandığımız malzemelerin insan sağlığına zarar vermeyen malzemelerden üretilmiş olması, bu anlamda bir eksikliği gördüğümüzden böyle bir kanala bizi itti. Bizim ürünlerimizin ham maddesi tamamen gücünü doğadan alan doğal ürünler. Dolayısıyla bu ürünler insan sağlığına zararlı, hiçbir kanserojen, bebek ve çocuk sağlığına zararlı, hiçbir yan etkisi bulunmayan, hiçbir petrokimya ürünü içermeyen malzemelerden üretiliyor. Tabii ki bu ürünleri üretirken dünyada kabul görmüş bir takım referans kuruluşlar var. Bunların bütün herkes tarafından bilinenleri Amerikan FDA, Alman LFGB ve Avrupa Birliği REACH. Bu referans kuruluşlar ürünlerin üretilme aşamasında insan sağlığına zararının olup olmadığını, ne derece zararının olduğunu analiz ediyorlar ve buna göre bir rapor hazırlıyorlar.
Gerçekten çok önemli. Uluslararası çerçevede geçerli olan onayları ve sertifikaları aldınız ve ülkemize getiriyorsunuz.
Evet, evet.
Ham maddede neler var? Kanserojen madde yok dedik, petrokimya yok dedik, kimyasal hiçbir madde yok. Gerçekten çok önemli çünkü belki fiyatı uygun diye aldığımız bazı ürünleri çocuğumuzun önüne kendi yemek masamıza getiriyoruz ve hiçbir şekilde sağlığımızı düşünmeden hareket ediyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bu anlamda güzel bir girişim olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Bu anlamda söylediğiniz gibi sadece yediğimiz, içtiğimiz gıda maddelerine dikkat etmek sağlıklı beslenme açısından tam anlamıyla tamamlanmamış oluyor. Bizim yaptırdığımız, kendi markalarımızda yaptırdığımız üretimlerde kullanılan ham maddeler tamamen doğanın kendisinde olan ve kullanım sonucunda da, kullanımdan sonra da tamamen doğada çözünebilen, tamamen geri dönüşümlü, evet, tamamen geri dönüşümlü ürünler.
Yani geri dönüşümlü ürünler, bu da çok önemli.
Bu ürünleri biz üretirken dediğim gibi bu dünyada referans olarak kabul edilen bu kurumların, kuruluşların sertifikasıyla ve onayıyla üretimlerimizi yaptırıyoruz. Kullandığımız malzemelere gelince sofra grubu ürünleri dedik.
İşte bugün içtiğimiz suyu da sizin kullandığınız malzemelerden, bardaklardan.
Evet, bardaklarımızı,
Şimdi bambu tozu.
evet,
Nedir bambu tozu? Şu bardak, gördüğümüz bu tabakları da göstereceğiz. Bambu tozundan yapılmış gerçekten çok önemli bir ham madde.
evet.
Ayrıntılarını anlatalım. Böyle noktacık noktacık.
Zaten elinizde tutarken tahmin ediyorum ürünün doğallığını hissedebiliyorsunuz.
Gerçekten.
Hiçbir koku içermiyor. Üstelik bu ürünler bulaşık makinesinde de yıkanabiliyor. Sınırsız bulaşık makinesi garantisi var. Bambu tozu şu demek. Bambu ağacını hepimiz biliriz. Bambu ağacının lifleri toz haline getirildikten sonra bu Yüksek derecedeki fırınlarda presleniyor, kalıplara giriyor ve ondan sonra tamamen üzerindeki boyalarda doğal ve kök boyalar kullanılarak farklı desenlerde
Yani istediğiniz renk de uygulayabiliyorsunuz. Şöyle bakıldığında gerçekten çok şık gözüküyor.
istediğiniz renkleri de uygulayabiliyoruz. Evet.
Böyle değişik bir maddesi var.
Evet.
Dediğiniz gibi böyle bambu tozundan olması böyle o doğallığı o şeyi veriyor.
Tamamen o doğallığı hissedebiliyorsunuz. Evet.
Şimdi bu da plastik zannedilebiliyor. Kesinlikle plastik değil.
Zannedilebiliyor.
Normalde bu bardağın kapağı sıcak bir şey koyduysak sıcak şekilde muhafaza edebiliyoruz.
Seyahat esnasında kullanmak amacıyla.
Bunun malzemesi nedir?
Onun malzemesi de insan sağlığına zararlı hiçbir yan etkisi olmayan, hatta insan vücudunda bile uygulamaları olan silikondur. Bizim ürünlerimizin çıkış noktası tamamen doğal ürünler.
Zaten doğadan mutfağınıza sloganıyla hareket ediyorsunuz.
Mevcuttaki alternatiflerden, evet, o da sloganımız, Ceraware markamızın sloganı doğadan mutfağınıza.
Çok güzel. Çünkü insan sağlığı bir tarafa, geri dönüşümlü ürünler olması, özellikle ben bunun tekrar tekrar altını çiziyorum ve çizmeye devam edeceğim.
Çok önemli, çok önemli geri dönüşümlü olması, çünkü biz bu dünyayı gelecek nesillere de bırakırken dünyanın hala onlar tarafından yaşanabiliyor olması lazım.
Çok önemli.
Dolayısıyla bu ürünleri ürettirmemizdeki temel noktalardan bir tanesi de bu. Hem mevcutta alternatiflerini daha sağlıklı, sağlıklı beslenmeyi destekleyici hale getirmek, bu anlamda petrokimya ürünü içeren, özünde petrokimya ve türevleri olan malzemelerden üretilmiş ürünlerden hariç, bu ürünlerin tamamen doğal yolla yetişen doğal ürünlerden üretiliyor olması çok önem kazanıyor.
Yani kesinlikle
Bundan dolayı da geri dönüşümü çok kısa sürelerde, mesela şu örnek çok etkilidir. Bu bambu fiber ürünlerimizi toprağın altına gömdüğünüz zaman bir yıl içinde ürün yok oluyor. Tamamen yok oluyor. Doğada çözünebiliyor.
yani bu kanıtlanmış gerçekten, bunun üzerine bir deney yapılmış ve geri dönüşümü olduğu da deney sonrasında ispat edilmiş.
Evet, evet, evet. İspat edildi. Evet.
Bu çok önemli. Yani daha az para vereceğiz diye Çin malı ürünleri alıp da çocuğumuzun önüne, kendi masamıza getirmeyelim.
Evet.
Bu sağlıklı ürünleri kullanalım.
Bu ürünlerin özellikleri de şu, az önce bulaşık makinesine girebildiğini söylemiştim. Bunun haricinde bir de ürünlerimiz eksi 20 derece artı 100 derece ısılar arasındaki sıcaklıklarda kullanılabiliyor. Yani yemeği pişirdikten sonra bizim bambu fiber ürünlerimizle servis ettiğiniz takdirde hiçbir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz.
Ne tür malzemeleriniz var?
Dolayısıyla
Şu an hani kaşıkları getirdik, tabakları getirdik.
evet, tabii buraya getiremediğimiz, evet, belki tahtayı da
Şöyle tahta gibi ama yani alanımız yeterli değil. Elimizden geldiğince.
andıran, plastik ve melamini de andıran ürünler, fakat tamamen doğal ürünler. Sofra grubu ürünleri, yani şunlar demek oluyor, tabak setleri, bardaklar, salata setleri, sürahiler, dondurma Kase setleri. Dolayısıyla bu anlamda sofrada kullandığımız ne varsa, şu ana kadar kullandığımız plastik ve melamin olarak bildiğimiz ne varsa onların tamamı artık bu doğal ürünlerden mevcut.
Yani artık çok daha gerçekten hassas olmamız gerekiyor. Her geçen gün bir yakınımızın, tanıdığımız birinin kansere yakalandığını görüyoruz ve istemediğimiz sonuçlar bunlar.
Evet, evet. Tabii ki ve bunların bu tip durumlar yıllar sonra ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda bizim eksik olmayın, siz de bu tür konulara hassasiyet gösteriyorsunuz kanal olarak. Bu tür ürünlerin kullanılmasının yaygınlaştırılması bizim gelecek nesilleri korumamız açısından da onlara sağlıklı yarınlar bırakmamız açısından da büyük önem arz ediyor.
Hı hı. Tabii ki şimdi sağlığın yanında görsel bir şıklık da sunuyorsunuz.
Evet.
Yani sağlıktan bahsediyoruz, geri dönüşümden bahsediyoruz ama şimdi bakıyoruz böyle noktalar var üzerinde. Güzel bir kaşık, güzel bir bardak, çok güzel tabaklar var.
Çok şık albenisi olan şeyler. Bir de bunların doğal, evet, aynı şekilde bir de bunların doğal olduğunu bilerek bu ürünleri kullandığınız zaman daha bir güvende, daha bir sağlıklı beslenmiş oluyorsunuz.
Görsel şenlik de var ya. Hı hı.
Biz özellikle bu ürünleri üretirken şu aşamalara da tabi tuttuk. Ürünlerimizi test anlamında tüm ev hanımlarımıza denettik. Ondan sonra belli süreler sonunda işte bulaşık makinesine girdiğini söylemiştim. Geri dönüşleri topladık. Herhangi bir problem var mı diye memnuniyetlerini ya da memnuniyetsizlerini ölçtük.
Hı hı.
Onların hepsi bu ürünlerin çok doğal, sizin de az önce söylediğiniz gibi dokunuşunda da bu hissi veren ürünler olduğunu, çok kullanışlı, dayanıklı, sağlam ürünler olduğunu ve bu ürünleri çocuklarına da bebeklerine de rahatlıkla kullanabileceklerini bize söylediler.
Evet. Hı hı. Değil mi? Biz kendimizi düşünmeyiz belki, çocuklarımızı kendimizden daha fazla düşünürüz.
Bu da bizi mutlu etti. Daha ziyade, evet, evet, evet.
Mesela şu renkler ne kadar güzel ve doğal.
Evet.
Gerçekten tamamen ham maddesi doğal ve istediğimiz renkleri de uygulayabiliyorsunuz.
Tabii istediğimiz rengi uygulayabiliyoruz.
Yani bardağın yeşil olması, bunun renkli renkli olması gibi.
Olması gibi.
Şu plastik zannederiz ve genelde plastikten yapılır ve silikon.
Evet.
Yani silikon insan vücudunda da kullanılıyor biliyoruz ki, yani hiçbir şekilde insan sağlığına bir zararı yok.
Kullanılıyor. Tıpta kullanılıyor. Özellikle sofra grubu ürünlerinde sıcağa temas çok fazla olduğu için, yani yemeği pişirdikten sonra servis aşamasında ya da işte belli bir saklama kabı kullanırken bu aşamalarda mutlaka sıcak olarak ocaktan çıkarttığımız gibi kullanıyoruz. Bu anlamda sıcakla temas ettiğinde ürünlerin herhangi bir tepkimeye girmiyor olması lazım. Bu anlamda bizim ürünlerimizde kullanılan plastik görünümlü bütün materyaller Silikondur. Silikonun da insan sağlığına zararlı hiçbir yan etkisi yoktur.
Diğer maddelerde bambu tozu dedik. Aynı zamanda seramik bıçak var. Ona gelmeden önce onun da çok güzel, anlamlı özellikleri var.
Evet, evet.
Kısa bir reklam arasına gideceğiz. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz.
Tümbak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi.
Tümbak'ın sunduğu Sektörel reklamlardan sonra devam edecek.
Hepimizin bildiği üzere obezite ve kilo problemi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de maalesef çığ gibi büyümekte. Özellikle gençlerimizin fast food alışkanlığı, hazır gıda tüketimi, hormonlu gıdalar, şehir hayatındaki stres ve hareketsiz yaşam vücudumuzda yağ birikimini arttırdığı gibi hamilelik dönemi ve sonrasında alınan kilolarda başlı başına bir sorun teşkil etmekte. İşte bu büyük sorunlara karşı artık sıkı bir yardımcınız var. Doktor Ender Saraç'ın tavsiye ettiği Misut Garu.
Merhaba, bildiğiniz gibi tam tahıllı kompleks karbonhidratlar lif kaynağıdır. Kan şekerini düzenlemede ve kolesterol düşürmede etkilidir. Almera güvencesi ile Kore'den ithal edilen Güney Kore'nin geleneksel kürü Misutgaru sağlıklı tahıl tozu özellikle kan şeker düzeyinin düşmesinde ve kötü huylu kolesterolün düşürülmesinde etkili bir kürdür. Ayrıca saç ve cilde de faydalı. Misutgaru bu özellikleri ile Amerika ve Avrupa'da çok popüler. %100 doğal, içinde hiçbir katkı ve boya maddesi yok. GDO'suz olan Misutgaru, Avrupa Birliği Tüketici Akademisi ödülünü almış güvenilir bir üründür. Siyah pirinç, kepekli kahverengi pirinç, yapışkan pirinç, kabuksuz pirinç, soya, sorgum, arpa ve mısırdan oluşuyor. Bağırsak ve sindirim sistemini düzenler. Toksinlerin vücuttan hızlı bir şekilde atılmasını sağladığı için cilt ve saçlarda daha güzel bir görünüm sağlar. Tokluk hissi sağlar, kilo problemi olanlara yardımcı olacaktır. Kolesterolü düzenler, kan şekerinin düşmesine yardımcı olur, antioksidan, antosiyanin ve diyetsel lif kaynağıdır, bağışıklık sistemini de güçlendirir. Düzenli kullanımda kilo vermeye yardımcı olabileceği gibi vücudunuzun sıkılaşmasına, selülitlerden kurtulmanıza yardımcı olacaktır.
Misut Garu ile formunu kavuşmuş, Misut Garu ile kilolarından kurtulmuş Pınar Dilşeker. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Misut Garu ile nasıl tanıştınız?
Bir diyet kafeye uğradık, ilgimi çekti ve diyet menünün içerisinde Misutgaru olduğunu söyledikleri bir bitkisel karışım. Onunla tanıştım ve orada ilk defa kullandım. Tadı çok hoşuma gitti. Kendimi çok sağlıklı, zinde hissediyorum çünkü benim için çok önemli bu. İşim dolayısıyla sürekli bir koşturma içerisindeyim. Ama Misutgaru sayesinde gayet enerjik bir şekilde hem işime hem aileme zaman ayırabiliyorum. Çok sağlıklı bir şekilde kilo verdim. Aynı zamanda çok Fit bir vücuda sahip oldum ve bunun yanı sıra da selülitlerimden kurtuldum. Bu da çok önemli benim için.
Misut Garu içeriğinde tam 21 çeşit tahıl ve bitki özlerinden oluşan bir kürdür.
Mesut Garu'yu kullanmaya başladıktan sonra hayatımda gerçekten ciddi anlamda değişiklikler oldu. Güne daha zinde ve sağlıklı uyanmaya başladım. Her şeyden önemlisi. Çünkü ben her zaman böyle yorgun kalkardım. Güne yorgun başlardım. Ama artık daha zinde, daha enerjik, daha hayat dolu bir şekilde uyanıyorum. Tüm fazla kilolarımdan ve yağlarımdan kurtuldum. Selülit problemim artık sona erdi. Bu yüzden ben hem beylere hem de bayanlara şiddetle Mesut Garu'yu tavsiye ediyorum.
Pınar Hanım, Misut Garu'yu nasıl kullandığımızı izleyicilerimize anlatabilir miyiz acaba?
Hemen paylaşayım. Evet, aslında içeriğinde yazdığı kadarıyla suyla veya ılık veya soğuk sütle yapılabiliyor. Ama ben meyve suyuyla tercih ettim.
Evet.
Tercih edebilirler meyve suyuyla.
Misut aç karnına, onu da belirtelim özellikle.
Aç karnına ama özellikle sabah ve akşam, evet özellikle.
Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsunlar, köyünde, kasabasında, şehrinde 79 liraya Misut Garu 21 tahıldan oluşan ve 2 ay boyunca size yetecek bu kürü. Yanında da termal sauna kemerle beraber evinize, kapınıza teslim ediyoruz. Misut Garu'yu şöyle çok kullanımı rahat bir şekilde içerisindeki emniyet kapağını da açtıktan sonra günde 2 kez yemeklerden önce bir ölçek, şöyle dolu dolu olmasına gerek yok.
Hı hı.
Şöyle sime bir ölçek alıyoruz. Suya, meyve suyuna, süte ya da yoğurda karıştırarak kullanabiliyoruz.
Şöyle.
Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Yemeklerden önce güzelce karıştırıyoruz. Afiyetle içiyoruz. Gönül rahatlığıyla sabah akşam bir ölçek.
Ben de tüm izleyicilerimize, tüm beyler ve bayanlar, benim gibi siz de fit olmak istiyorsanız, hayata daha mutlu, daha pozitif, daha enerjik bakmak istiyorsanız, fazla kilolarınızdan kurtulmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Mesut Garu'yu kullanın diyor.
Kısa bir süreliğine sadece Mesut Garu fiyatına tüm bu seti size hiçbir kargo ücreti ödemeden evinize, kapınıza kadar teslim ediyoruz. Size sadece düzenli kullanmak kalıyor. Siz de hemen şimdi ekranda gördüğünüz numaraları arayarak bu kampanyadan yararlanabilir ve bu harika sete sahip olabilirsiniz.
Tümbak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi.
Tümbak'ın sunduğu Sektörel devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, kanserojen madde ham maddesinde olmayan sofra ve mutfak ürünleriyle devam ediyoruz. Ne demiştik? Tabaklardan bahsettik, bardaklardan, kaşıklardan, birçok bambu tozuyla ürettiğiniz kesinlikle kimyasal hiçbir madde içermeyen ürünlerinizden bahsettik.
İçermeyen ürünlerimizden bahsedelim.
Seramik bıçak.
Şimdi pek alışık değiliz aslında seramik bıçağa.
Dikkat edin elinize lütfen.
Evet, öyle söylüyorsunuz. O kadar keskin mi?
Evet, bizim iddiamız şu, bildiğiniz tüm bıçakları unutun.
Hı hı.
Bildiğiniz tüm bıçaklardan daha keskin ve dahası var.
Özelliği nedir? Yani neden seramik bıçak?
Seramik ham maddesi zirkonyum dioksit olan, dünyada da elmastan sonra gelen ikinci sağlam maden. Dolayısıyla seramik bıçağın ham maddesi zirkonyum dioksit.
Hı hı. Hı hı.
Zirkonyum dioksit çok yüksek derecedeki fırınlarda toz haline getirildikten sonra kalıplara giriyor.
Korkuyorum.
Ondan sonra ayna yüzey dediğimiz parlaklaştırılma işlemi yapılıyor ve ondan sonra da keskinleştiriliyor. Seramik bıçağın en büyük özelliklerinden bir tanesi Nuray Hanım, seramik bıçak kullanım aşamasında, kullanım esnasında meyve ve sebzelerdeki vitaminleri, almamız gereken vitaminleri, canlı mikroorganizmaları öldürmüyor.
Hı hı. Bunun çok güzel bir örneğini anlattınız biraz önce. Onu anlatalım isterseniz bir elma üzerinden.
Evet, o çok etkileyici bir örnek. Bir bildiğimiz çelik bıçakla bir elmayı kesiyoruz. Bir de diğer elmayı seramik bıçakla kesiyoruz. Bilirsiniz elmayı kestikten sonra 2-3 dakika sonra artık son 3. 4. dilime gelinceye kadar o dilimlerde kararmalar, kahverengileşmeler başlar. Seramik bıçakla kestiğimiz elmada kesinlikle böyle bir şey olmaz. Bunun sebebi de seramik bıçağın meyvelerdeki, sebzelerdeki vitaminleri öldürmemesi. Dolayısıyla bizim seramik bıçaktaki, Cerablade seramik bıçaktaki sloganımız da şu: vitaminler her zaman sizinle. Bu da özellikle yine çocuklar açısından düşündüğümüz zaman annelerin, ebeveynlerin çocuklarına yiyeceklerini hazırlarken seramik bıçakla kullandıkları yiyeceklerdeki vitaminlerin tamamen yiyeceklerde, meyvelerde ve sebzelerde kaldığını bilerek hazırlamaları çok büyük önem arz ediyor.
Yani gerçekten çocuğumuza bir elmadan, bir portakaldan ya da ne veriyorsak vitamini tamamen almasını istiyorsak kendimizi düşünmeyiz dedik ya, çocuklarımızı daha fazla düşünürüz.
Evet. Tabii ki.
Çocuklarımızın sağlığı için seramik bıçak elma örneği de gerçekten çok güzel bir örnek.
Kesinlikle
Çünkü deneyelim, herkesin evinde bir elma vardır, elmayı alsın, normal bıçakla kessin, hemen kararmaya başlıyor ama seramik bıçakla kesinlikle bu da bir kanıtı, vitaminleri öldürmediğinin bir kanıtı.
kararmaya başlar. Seramik bıçakla böyle bir şey olmuyor. Öldürmemesinin bir kanıtı. Bununla birlikte seramik bıçak kullanımı çok kolay bir bıçak. Şöyle ki kullanım esnasında mesela bir soğan doğradınız ya da bir sarımsak kestiniz.
Dayanıklılığı nasıl aynı zamanda? Şimdi bir soğan deyince patates, yani hani böyle sert olan şeyleri düşündüğümüz zaman sanki kırılacakmış gibi geliyor.
Yok, hayır, kesinlikle. Bu üstelik evet.
Pek alışık olmadığımızdan sanırım.
Herkes sizin sorduğunuz bu soruyu soruyor. Normal amacı dahilindeki kullanımlarda tezgah seviyesinden düştüğünü farz edelim. Seramik bıçağa herhangi bir şey olmuyor. Yani bir kırılma, çatlama, ucundan bir atma
Yani illa kırmak için büyük bir çaba sarf etmediğimiz sürece kırılmıyor diyorsunuz.
sürece olmuyor.
Bizim bıçaklarımızın tamamı seramiktir. Seramik kaplama değildir. Bu da en önemli özelliğimiz. Cerablade markalı bıçakların tamamen seramik olması, kaplama olmaması ömrünü, kullanım süresini de arttırıyor. Bıçakların en önemli özelliklerinden bir tanesi de Nuray Hanım, körelmiyor. Körelmediği için bileme gerektirmiyor. Biliyorsunuz bıçakta hiçbiriniz,
Yani çok keskin olması bile hani dediğimiz gibi alışık olmadığımızdan dolayı çok keskin, aman fazla dokunmayın dediniz.
evet o uyarıları mutlaka yapıyoruz çünkü farkına varmıyorsunuz.
Bu da keskin olduğun olabileceğini de düşünemiyoruz belki.
Düşünemiyorsunuz, ondan sonra bir bakıyorsunuz eliniz kanıyor.
Evet.
O kadar keskin.
Kokuları ve tatları da karıştırmıyor dediniz. Mesela soğan kesiyoruz. O soğan kestiğimiz normal bıçağımızı yıkamamız gerekir.
Evet, hem de deterjanla yıkamamız gerekir.
Ama evet, bu koku ve tatları karıştırmaması da bir özelliği zannediyorum.
O da çok önemli bir özelliği, kullanım esnasında herhangi bir koku barındıran soğan gibi, sarımsak gibi bir malzemeyi kestikten sonra sadece musluğun altında bıçağı tutup ondan sonra hiçbir deterjan kullanmadan ondan sonra da bir kuru bezle kurulayıp elma kesip o elmayı yiyebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle tatların karışmadığını yaşayacağız.
Gerçekten çok özel ürünleriniz var. Son olarak hemen bebek ve çocuk ürünlerinden bahsedelim. Türkiye distribütörlüğünü yapıyorsunuz. Mother's Corn ürünleri ve mısırdan üretiliyor.
Mother's Corn, evet.
Yani şu gördüğünüz madde bir mısır.
Mısır.
Şöyle bir sesini çıkartıyoruz.
Evet. Renk de zaten bildiğiniz doğal mısırın rengidir.
Gerçekten çok güzel.
Bu ürün tamamen mısır.
Çok ilginç geliyor. Alışık olmadığımız ham maddeler.
Evet. Dünyada çok yeni bir teknoloji bu. PLA dediğimiz polilaktik asit mısır nişastası ile birlikte üretim prosesine giriyor ve ondan sonra bu şekilde ürünler çıkıyor.
Hı hı.
Bebek ve çocuk sağlığında, onların beslenmesinde son derece sağlıklı beslenmeyi destekleyici.
Makinede yıkayabiliyor muyuz yine?
Bazı serilerini makinede de yıkayabiliyoruz. Bazı serilerini mikrodalgaya sokabiliyoruz. Bu üründe tamamen doğal bir ürün olduğu için, hiçbir katkı maddesi, hiçbir kanserojen madde olmadığı için insan sağlığını son derece destekleyen, sağlıklı beslenmeyi destekleyen bir ürün.
Hı hı.
Az önce bambu fiber için verdiğim örneği bu Mother's Corn ürünleri için de, mısırdan üretilen ürünler için de verebilirim. Bu ürünleri toprağın altına gömdüğünüz zaman bir yıl sonra ürün yok oluyor.
Hı hı.
O kadar doğal.
Gerçekten geri dönüşümlü olması insan sağlığı açısından çok özel ürünleriniz, sofra ve mutfak ürünleri. Şimdi insanlarımız bu kadar güzel ürünleri gördüler. Nerede bulacaklarını da merak edeceklerdir. Nereden ulaşıp satın alabilirler diyelim.
Tabii izleyicilerimizin bildiği bütün noktalarda, işte Esse gibi, Boyner gibi, YKM gibi gruplarda ürünlerimiz satılıyor.
Hı hı.
Bununla birlikte caddelerdeki bireysel züccaciye mağazalarında, butik mağazalarında, Mother's Corn, Ceraware ve Cerablade ürünlerimizi tüketicilerimiz bulabilirler.
Gerçekten çok özel ürünler. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bu değerli bilgileri, bu güzel ürünlerin güzel ve özel ayrıntılarını bizimle paylaştınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Hassasiyetiniz ve duyarlılığınız için, bu konuyu gündem yaptığınız için.
Çok sağ olun tekrar. Evet değerli izleyenler, bir sektörel daha burada bitiyor. Yarın 15.30'da tekrar beraberiz. İyi günler.
Tümbak, bakkal ve esnafın alışveriş merkezi.
Tümbak Sektöreli sundu.